mister Mek kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Sizler için değişik bir video hazırladım. Bu videomda arkadaşlar burcunuza göre hangi kiralık aşk dizisi karakteri olduğunuzu öğreneceksiniz. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Keyifli seyirler.
We're the ones standing in the sky. We take it upon our own allies. For all of the rules we abide by. For us to say our final goodbyes. We are the kingdom in the air. 'Cause all of the tones we have declared, the minds of the leaders are elsewhere. I ask you, does this sound unfair? Raise a storm and go where we have never gone before. We have sworn to mend the bond that we have torn. Raise a storm and go where we have never been before. We have sworn to mend the bond that we have torn.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bana destek olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca ekrandaki diğer videolarıma da göz atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.